Neler söylemek istersiniz? Sizinle başlayalım efendim.
Çok özür dileriz tekrar.
Röportajdan sonra. Röportajdan sonra olur zaten.
Abi göremiyorum.
Tamam mıyız?
Evet. Evet Fuat Bey.
Öncelikle hepinize e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu filmde de bizi yalnız bırakmadınız. E, gösterdiğiniz ilgi hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Daha önce de söyledim. Bu sene bizim bu e, üçüncü filmimiz. İlk önce bir animasyon çocuk aile filmine çıkmıştık. İşte daha önce ondan sonra Kutsal Damacana.
Ama çekmem lazım onları değil mi?
Şimdi de gençlik, e, aşk ve dram dolu çok güzel bir aşk sadece bir an filmle karşınızdayız. Bu film diğer filmlere göre e, bayağı değişik oldu ve romantikli, e, duygusallığı üst safhada. Gerçekten e, senarist, senaristimiz de sağ olsun aslında çok güzel bir senaryo çıkardı. İzlemeniz gereken film diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten film gibi film oldu. Aşk tadında on dört Şubat'a yakışır bir film oldu. Gerek senaryosu, gerek yönetmeni, gerek oyuncu kadrosuyla çok çok güzel iş oldu. Ben lafı uzatmadan direkt Nilsu'ya bırakayım. Nilsu devam etsin.
Şöyle ortaya doğru alabilir miyiz?
Evet Nilsu Hanım, mikrofonlara yakın alabilirsek. Nasıl bir film bizi bekliyor? Ağlama garantili olduğunu duyduk ama girişte de mendilleri verdiler.
Evet.
Biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, mendil dağıtma. Ee, şöyle iki zıt karakterin birbirine aşık olma hikayesini izleyeceğiz zannediyoruz ama aslında tam olarak öyle değil. Tamamen ters köşenin olduğu. Ee, ben şöyle tanımladım bu filmi. on bölümlük mini diziyi sanki birleştirmiş gibiyiz. Ben okurken de sürekli, e, farklı şeylerin, e, ortaya çıktığını gördüm. Yani şöyle başı ve sonunda sürekli şey diyordum. Aa, demek ki bu yüzdenmiş, demek ki böyleymiş diye. Sonunda hüngür hüngür ağladığım bir film oldu, e, okurken. Kendimi içinde bu kadar güçlü kadronun içinde bulduğum için de çok mutluyum. E, ben Hayal karakterini canlandırıyorum. Son sınıf öğrencisi, hukuk fakültesini okuyor. Babası avukat ve avukat olmasını istiyor kızının.
Omzuna. Kanka onu al omzuna.
Aslında bir cam fanusta yaşatıyor. E, kız, e, aristokrat demeyeceğim, bir aile demeyeceğim ama çok koruyucu ve çok, e, safe zone'da tutmaya çalışıyor ailesi onu. Ama artık çıkmak istiyor oradan. Burada da sürekli dışarıda olan <laughs> Rüzgar'la tanışıyor. E, o farklı bir hayata evriliyor. Rüzgar da sevgiyi tatmamış bir çocuk. Hayalle sevgiyi tadıyor. Ama tabii hikaye burada bitmiyor. Burası sadece filmin on dakikalık bir kısmı. Asıl anlatmak istediğimiz şey neydi bizim kelime? Retro, retrospektiflere baktığımız zaman <laughs> e, flashbacklerle çok güçlü bir kadroda yine <laughs> e, çok güzel bir film izleyeceğiz.
Retrospektif. Bravo. Sevdin değil mi abi?
Şimdiden herkesin eline emeğine sağlık. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Emirhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Emirhan Bey neler söylemek ister başrol olarak?
Öncelikle bu benim ilk oyunculuk deneyimim ve e, bu güzel giden müzik kariyerimde aslında benim için çok büyük bir riskti. Fakat e, İtalya'da tatil yapıyorken Polat abinin bir telefonu açma, açma, te, telefonunu açmamla beraber e, kendimi bir anda yanında bulup işi kabul etmiş oldum. Bu kabul etme süreci biraz benim için çok gergin geçse de sağ olsunlar Nilsu ve Polat abi beni çok anlayışla karşılayıp bir şekilde ikna ettiler ve e, çok güzel bir e, kariyere daha başlamış oldum. E, ben Rüzgar karakterine rol veriyorum. Rüzgar daha karamsar e, ve geçmişi kötü bir çocuk. Geçmişi kötü olduğu için de bulunduğu şehirden kendisini başka bir şehre taşımak zorunda kalıyor. E, ve daha önce sevgi görmemiş bir çocuk olduğu için de hep dışarıya kapalı, arkadaş çevresi çok olmayan, e, aynı zamanda da hiçbir şekilde kimseyle muhatap olmak istemeyen bir çocuk ama makarası kendi içinde. E, hayalle tanıştığında da aslında sevgi sevilebilir olduğunu anlıyor Rüzgar ve ilerleyen dönemlerde de e, aşk ile tanışıyor hayalle beraber. E, filmin ilerleyen süreçlerinde de ters köşe olup e, çok üzülüyor diyebilirim. Ondan sonrası filme kalsın.
Zaten anlatmadığınız bir şey kalmadı.
Meğer aslında erkek.
Biraz da anlatırsanız filmin hepsini anlatmış oldunuz.
Abi şuraya baksana. Çok heyecanlandım şu an. Kaç tane kamera bizi çekiyor.
Emirhan Bey, taksi, ta- çalınan bir taksi vardı.
Saymıyorum şu an.
Bulabildin mi? Onu sormak istiyorum. Yoksa Polat Bey yeni bir taksi mi aldı?
Yani taksiyi bulabildik. Ee, Polat abi o konuda şu an mutlu olabilir. Ee, ama yani canlı yayında bir, birileri gelmiş herhalde bizim ekipten almışlar, sonra ekibe teslim etmişler taksiyi. Dün de taksici oldum ben. Böyle beş altı kişiyi falan gitmek istediği yerlere bıraktım. Ee, önümüzdeki aylarda da sinema sinema gö- sine, oyunculu gösterimlerle beraber gezeceğiz. Hep beraber e, izleyeceğiz.
Önümüzdeki ay değil, Cuma günü başlıyoruz.
Bence zaman algısı gitmiş olabilir abi.
O sürekli Los Angeles'ta ya.
Doğru.
<laughs> Jet lag
Oranın
Cuma günü
olmuş olabilir.
saatleri.
başlıyoruz oyunculu gösterimlere.
Senin için nasıl bir deneyim oldu peki? Da- devamı gelecek mi? Düşünüyor musun?
Valla bu filmden sonra gelen tepkilere göre e, net bir karar vereceğim ama ben sahnede olmak kadar oyunculuğu sevdim. E, ilerleyen projelerde de teşekkür ederim Tuğba Hanım.
Çok da iyi oldun. Çok da iyi oldun. Vallahi çok iyi oynadı. Yani gerçekten seyirci şaşıracak. Bayağı profesyoneldi.
O derece.
E, o kadar.
İnşallah izleyenler de aynı şeyi söylerler. Burcu Hanım sizce öyle mi?
Öyle.
Evet Burcu Hanım, mikrofonlara doğru sizi de alırsak size de soralım efendim, nasıl bir film bekliyor bizi?
Ben eee, hepiniz hoş geldiniz. Şahane bir kalabalık var. Çok teşekkür ederiz. Ben Hayal'in annesini oynuyorum. Eee ikisine eşlik ediyoruz. İkisinin şahane hikayesine. Benim daha önce de çalıştığım romantik komedide Aslı yazdı senaryoyu. Polat zaten onun için hiç hayır diyemeyeceğim. E, yönetmenimiz e, Mustafa, hepsi çok canım ciğerim. Onun için biz de şahane bir prodüksiyon içine düştük.
Çok şahane bir ekip, e, oyuncular. Hikaye yani aşk, evet, ama aşk her zaman güldürmüyor. Çok fazla duyguyu barındırıyor içinde bu senaryo. O yüzden mendil dağıttığınız iyi olmuş.
Aynen.
Büyük prodüktörsün yani Polatcığım, ne diyeyim.
Ağlama garantili. Estağfurullah.
E, biz de ilk kez izleyeceğiz. Çok merak ediyorum. Bu arada Emirhan'ı ben ilk kez sette tanıdım. Sonra e, yeni kuşağın inanılmaz bir kahramanı olduğunu e, bir kere daha gördüm ve bunu sonuna kadar hak ediyor. E, ve bence hemen hemen ilk günden alıştı oyunculuğa. Ama takdir seyircinin mutlaka, ama biz hepimiz bayıldık ona ve heyecanla bekliyorum. Yolu açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Teoman Bey, siz neler söylemek istersiniz? <laughs> Konuk oyuncu olduğunuzu biliyoruz efendim.
E ben mükemmel bir oyuncu, üstün bir doğal yetenek olduğum için bu filmde yer alıyorum. <laughs> Ya benim çok deneyimim oldu aslında ama burada konuk oyuncuyum. Benim pek söyleyecek bir şeyim yok aslında. Bütün işi onlar yapıyor. Ben küçük bir roldeyim. Onun patronu rolündeyim.
Çok da güzel aslında patronun olmak.
Bir, aa, biz daha eskiden tanışıyoruz, daha evvelden tanışıyoruz. Çok seviyordum onu. Zaten Polat arkadaşımız zaten ama Emirhan da benim e, eskiden tanıştığım, hatta beraber bir şarkı da yaptık falan. Güzel bir deneyim oldu. Yani ben e, filmi seyretmedim, fragmanı seyrettim ama oradan anlaşılıyor. Çok hoş bir film olmuş. Yani bence özellikle gençler çok sevecektir bu filmi.
Siz de on sekiz yıl sonra tekrardan e, ekrana geldiniz. Beyaz perdeye geldiniz. Neler hissettiniz?
Hep izliyoruz.
Bir değişiklik oluyor mu?
Dizisini en son dizisini izlemediniz herhalde. Dijital bir platformda.
Ha, ben ara ara oynuyorum böyle. <laughs> Yani beni aslında arkadaşlarım çağırıyor. Birinde yönetmen çağırıyor, birinde Polat çağırdı falan. Onlar tanıdığımız insanlar. Ben de gidip oynuyorum işte.
Hayırlı olsun.
Bu arada Teoman e, sağ olsun filmimize kırmadı, bize eşlik etti. Bu arada kısa bir roldeyim diyor ama çok kısa olmasına rağmen filmin başından sonuna kadar her, her yerde var arkadaşlar. Filmin içinde yok ama her yerde var. Gerçekten çok sürprizli bir film. Az önce kuliste onu konuştuk. Abi dedim filmde olmayıp da bu kadar kısa olup da bu kadar film içinde olamazsın. Şarkılarıyla da ee, çok böyle sürpriz anlarda çıkıyor karşımıza. Gerçekten çok güzel dokunuşlar yaptı filme yani.
Ha evet evet şarkılarım da var.
<laughs> Hayırlı olsun diye. Gonca Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Efendim parlak elbisenizle görmemek, görünmemek mümkün mü?
Canım anneciğim lütfen.
Evet ya, benim de e, kötü anne oynamadığım e, ender rollerden biriydi. İyi bir anne oynadığımı düşünüyorum. E, Teoman'la da düetim var. E, gayet prestijli bir oyuncuyum. Gürgen'le de filmim var. E, neyim eksik diye, e, Polat <laughs> ya acaba benim ne eksik diye en yakın arkadaşım da burada çağırdı. Hakikaten e, çok güzel bir hikayede oldum. E, Böyle bir uğradı gitti gibi oldu ama e, çok böyle nasıl diyeyim dokunaklı bir uğrayış oldu bu hikayedeki yeri. Teşekkür ediyorum sevgili partnerime.
Ben teşekkür ederim.
Filmde sadece böyle birebir diğer oyuncularla karşılaşmadığım birebir performansımız oldu. Ama güzel geçti. Polat'a da teşekkür ediyorum. Bizim çok güzel bir yolculuğumuz var. Aralarda buluşuruz, güzel işler yaparız. Ee, yolu açık olsun. Ee, hakikaten e, patır patır sinema filmlerini en e, gişesi endişe verici zamanlarda bile sekiz yüz bin, bir milyon izlettiren insan. Dolayısıyla tebrik ediyorum kendisini ve teşekkür ediyorum bu proje için de. Bakalım hayırlısı olsun herkes için. Teşekkür ederim. Hırslı bir oyuncu gibi.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun herkes için.
Evet Tuğba Hanım, sizi alalım efendim.
<laughs> Hayırlısı olsun ama gerçekten öyle.
Neler söylemek istersiniz?
Bir, evet, biz aslında gençlere eşlik ettik. Çok tatlı iki e, karakteri canlandırıyorlar. E, filmin kadrosuna bakınca e, Polat Bey'in gücünü <laughs> görüyorsunuz.
Estağfurullah.
E, aslında baktığınızda dünya sinemasında böyle bir gelenek vardır.
Volkan geri gidiyor. Aşağıdan geri gidiyor.
Güzel, büyük e, filmlere cameo denilen minik minik konuk oyuncular gelirler.
Ama ben gidiyorum, sen niye gidiyorsun?
Bu filmde e, öyle aralarda göreceksiniz hepinizi. E, ben de e, Emirhan'ın e, böyle rastgele çarpıştığı, hafif flörtöz başlayan, arkadaşlığa dönen bir e, ve sonrasında ona yardımcı olan bir karakteri canlandırıyorum. E, güzel olacak çünkü benim kızımın bütün okulu bugün buraya gelebilmek için kapı baca yıktılar. Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim. O yüzden bir tarafta da tabii insanların e, sinemaya e, bu kadar küstüğü bir dönemde bu kadar özel oyuncuları sinemaya e, tekrar e, e, koymak ve sonrasında seyirciyi buna davet etmek önemli bir şey. Çünkü sinema sinemada izlenir. O yüzden de e, umarım e, büyük büyük gişeleri olacaktır. Başka filmlere de yol açacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Güren Bey, sizi alalım mikrofonların başına.
Ben e, teşekkür ediyorum. E, çok güzel bir ortamda çalıştık. Ortam benim için çok önemli. E, yapımcımız çok iyi. Çok sağ olsun ortağım. E, Mustafa Durkan'la da daha önce çalışmıştım yönetmenimizle. E, sağ olsun. Çok konforlu çalıştık. Benim için en önemli şey o. E, çok iyi film olduğuna eminim. E, biz oynarken çok mutlu olduk. Sahne bitmesin istedik. Çok da e, etkilendik. E, hayırlı uğurlu olsun. E, sinema salonlarını dolduralım. E, şu haftalık izlenme e, rakamlarını arttırarak devam ederiz inşallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim efendim. Gürgen Bey, siz neler söylemek istersiniz? Sizi de alalım efendim. Mikrofonların başına.
Sona kaldım galiba. Sona kalan dona kalır.
Estağfurullah, devamı var.
Yani ben e, bu filmin bir parçası olduğum için mutluyum.
Bir renk olarak bu filmdeyim. E, ters köşe bir rol oynuyorum. Emirhan'ın e, babasının arkadaşını oynuyorum ve e, onunla çok e, değişik bir yerden, duygusal bir yerden bir ilişkim var. Set çok güzeldi benim için arkadaşlar. Çok kaliteli, e, çok keyifli bir setti. Böyle set ortamlarını tabii ki oyuncu olarak çok çok seviyoruz, çok mutlu oluyoruz. E, çok rahat ettik yani. E, ilk kez Polat Bey'le çalıştım ben. Mustafa Bey'le de öyle çok rahat bir ilişki kurduk yönetmen oyuncu ilişkisi olarak. Aynı zamanda e, böyle sektörden çok sevdiğim, beraber de çalıştığım oyuncularla beraber konuk oyuncu olmak da benim için çok keyifliydi. İşte Gonca ile biz daha önce çalıştık, çok keyif aldım. Efendime söyleyeyim Burcu'yla öyle çalıştık, çok keyif aldım. Tuğba'yla öyle. Değişik bir tesadüf. Böyle sevdiğim başarılı oyuncularla birlikte olmak, Teoman burada, Diren burada. E, onlarla bir arada olmak konuk olarak e, çok keyifliydi. Gençlerimiz çok yetenekli. Gençlerimizin geleceği var. E, bu anlamda çok fragmanı da şıkır şıkır yani fragmanı da görüyorsunuz. Senarist Aslı'yla daha önce çalıştık. Benim için çok değişik bir, organik bir iş oldu yani. Bir nevi bir aileyiz ondan sonra ve fragman çok şık. İzlediğinizde görüyorsunuz çok kaliteli. Seyirci aradığını bulacaktır. Onlara güzel bir film veriyoruz. Güzel bir şey vaat ediyoruz. Eğlensinler, keyif alsınlar. Sinema iyidir. Sinema iyidir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Doğan Hanım, sizi de alalım mikrofonların başına. Neler söylemek istersiniz?
Herkes her şeyi söyledi zaten ya. Bana hiçbir şey kalmadı. <laughs> Her şeyi söylediniz ama harika bir ekip. Başta yönetmenimiz Mustafa Kotan ve yapımcımız ee... Canım abim olmak üzere harika bir ekip. Yani ben çok mutluyum böyle bir ekiple birlikte bir film çıkarttığımız için. Umarım izleyenlere de gerçekten e, hakkını verebiliriz. İzleyenleri mutlu edebiliriz. Çok güzel bir film oldu. E, Emirhan'ı da çok övdüler. Gerçekten Emirhan çok şanslı. İlk filminin böyle olması. Ve e, çok mutluydu, çok harika geçti set. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Nazlı Hanım, sizi de mikrofonların başına alalım.
Merhaba. Ee, öncelikle sizi çok farklı ve klişe olmayan bir aşk filmi bekliyor. Aşkın sadece bir an olduğunu anlatıyor. Ve gerçekten sonu da izleyen herkesi ağlatır diye düşünüyorum. Yani böyle. Benim karakterim de adı Hilal ve sürekli ablasına destek olan ve sürekli ablasına destek olan, ailesinin koyduğu katı kuralları yıkmak için onunla beraber mücadele eden bir kız. Umarım hepiniz izlerken çok zevk alırsınız.
Teşekkür ederim. Cihan Bey, sizi de alalım mikrofonların başına. Galatasaraylı.
Galatasaraylı merkezin içinde Fenerbahçeliyim bu arada. Hayırlı olsun filmimiz. Ee, çok küçük bir kısmında Teoman abi Beraber. Teoman abi deyince biraz garip oldu ama e, onunla beraber dedim. Çok güzeldi, güzel bir süreçti. E, şimdiden iyi seyirler.
Teşekkür ederim. Mustafa Bey. Neler söylemek istersiniz efendim? Genç bir kadroyla çalıştınız. Oyunculuklardan biraz bahsedebilir miyiz? Nasıl geçti çekimler?
Ee, gayet keyifli geçti çekimler. Ben öncelikle Polat Tacı'ya teşekkür ediyorum. Bu senaryoya inanıp bu ekibi bir araya getirdiği için. Ondan sonra oyuncu arkadaşlarımın hepsine tek tek sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bu hikayeye inanıp bizimle yol aldıkları için. İçimize çok sinen bir iş oldu. Bugün yine öğlen saatlerinde yaklaşık otuzuncu kez filmi seyrettim. İlk e, senaryoyu okuduğum andan itibaren aynı duyguları bugün yaşadıysam iyi bir film yapmışız gibi geliyor bana. Ve son olarak Aslı Zengin'e teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel bir senaryo yazdığı için hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler.
Çok teşekkür ederiz efendim. Gişesi bol olsun diyelim. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler arkadaşlar.